Dondurma yemeği. Defne dur, oyuncağını ver. Arkadaşlar şimdi size e, Toybox'tan Defne'ye neyin çıktığını göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Ee, böyle bir şey gösteriyor Toybox'tan. Bu şekilde kitap ve şu kağıdı çektiğimizde şöyle görüyorsunuz.
Arkadaşlar dışarıdayken ne aldım?
Yedin mi?
Aa, tırnağımı koydum.
Böyle bir şey. Bence çok güzel. Bize saçma sapan şeyler çıktı. Görüşürüz.